Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Temmuz ayı kahve falına hoş geldiniz. Temmuz ayı yengeçlerin ayı. Bu ayda doğanların doğum günü kutlu olsun diyorum. Samimi ve sempatik insanlar, kindar değildirler, yalnızlık hoşlarına gider, ailesine düşkündürler. Onları mutlu etmek için elinden geleni yaparlar. Bakın burada güzel bir yolunuz çıkmış. Para harcamayı da <laughs> severler, sadıktırlar. Herkese yardım etmeye çalışırlar, heveslidirler. Hayat ve giyim tarzları da biraz eksantrik olabilir. Bazen onları anlamak zor olsa da zaman zaman ketum da olabilirler. Asla intikam peşinde koşmazlar. Kaba insanlar değildirler sevgili yengeçler. Ama ikna edilmesi zordur. Kolayca da incinebilirler. Dileklerinizi tutun. Fincanı açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyerek. Şurada bir şey gördüm. Yakın zamanda size bir gezi, seyahat görünüyor. Kara ya da deniz yoluyla olabilir bu yolculuk. Hatta yurt dışı seyahati bile olabilir. Bakın <laughs> aynı yerden geriye aktı. Bu yolculuk size çok iyi gelecek. Bu aralar sezgileriniz açık. Sevgili yengeçler, su gruplarının zaten sezgileri kuvvetlidir. Fincanın içinde size şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın ilk gözüme çarpan şurada bir çift var, beyaz at var ve gelin damat görüyorum şurada. Görüyor musunuz? Parmağımın tam altına bakın. Evet. Gerçekleşmesini istediğiniz hayallere, dileklere çok yakınsınız. Umutla beklediğiniz bir haber alacaksınız. Yazışma olabilir, belgeyle ilgili bir durum olabilir ya da planınızla ilgili herhangi bir iletişim sonucu da güzel, olumlu haberler geliyor. Beklenmedik bir para geliyor size. Bu bir ikramiye olabilir, kar ya da bir kadın tarafından size geliyor. Sizin için bir sürpriz olabilir. Fincanın bu tarafında bir sürü yollar gözükmüş. Silik olsa da ekranda pek gözükmüyor ama ben görebiliyorum. Uzak mesafeli bir yolculuk var. Evet, farklı yollar deneyebilirsiniz. Uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Zamansal olarak da sabırlı olmanız gerekiyor. Bir sürü yol çıkmış dedim ya, sizin beklediğiniz bir şey var. Gözünüz yollarda. Bir kişi ya da bir konu olabilir bu beklediğiniz şey. Biraz bu iş uzamış. Bu durumun uzamasına sebep de bir kadın olmuş görünüyor. Size bir gece vakti bir mesaj gelebilir ya da bir haber. Bu uzak mesafeden olabilir. Aile ve hane ile ilgili meseleler. Kalbinizin, zihninizin biraz da siz sanki kendiniz kapatıyorsunuz gibi şurada sıkışıp kalmışsınız. Artık kara bulutlar uzaklaşıyor, dağılıyor, feraha, aydınlığa çıkıyorsunuz.
Evet, bir yolculuk görünüyor size. Bu yolculuk sonrası bir rahatlama olacak. Burada sevgi dolu bir erkek var. Bu yeni tanışacağım birisi olabilir, yalnız olanlar için diyorum. Yani bu senin için hayırlı olacak. Kendini kapatma, yeniliklere açık ol diyebilirim. Ayrı olan kişiler ise bir dönüşüm geçiriyor ve tekrar bir araya geliyorsunuz. Bu ilişkide de alyans görüyorum. Fincanın yarısı gayet aydınlık, ferah. Bu dönem sizin için, yani bu ay, Temmuz ayından bahsediyoruz, aydınlık ve ferah olacak. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Partner olabilir, ortaklık, evlilik ya da <clears throat> çalışma hayatınızda değişimler gerçekleşebilir. Belirsizlikler belirli hale gelirken aslında sizin için en iyisi olacak. Yurt dışı eğitim, seyahat, hukuk konularında da kalıcı kararlar alabilirsiniz. Sosyal çevreniz genişleyebilir. Rehber olabilecek insanlar çevrenizde olabilir. Temmuz ayının ikinci yarısında, şu fincanın ikinci bölümünde fiziksel değişim, kendiniz hayatınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Evlilik olabilir bu. Zaten gelin damat çıktı. Ortaklık yapıların, evliyseniz eğer de ortaklık yapılarınızda da ciddi değişimler olabilir, yenilenmeler olabilir. Sağlığınızla ilgili de beklenmedik gelişmeler gerçekleşebilir. Özellikle sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye edebilirim burada. Sosyal çevrenizle ilgili de ani gelişen olumlu fırsatlar karşınıza çıkacak. Bunları değerlendirin. Kazançlı çıkacaksınız. Gelirlerinizde artış olabilir. Gayet şanslı şeyler çıkmış burada. Kelebek kanadı görüyorum. Bir mutluluk yaşayacaksınız. İşlerinizin tamamlanması olabilir bu. Bir verimlilik var. Şurada eski bir aşkla da karşılaşabilirsiniz. Evet, şurada kalabalığı görüyor musunuz? Sevinçli, keyifli bir kutlama gözüküyor burada. Eğlenceli ortamlara katılacaksınız. Sizi yani görünür oluyorsunuz. Çok beğenileceksiniz girdiğiniz toplumda. Aileden birinin ya da arkadaşınızın bir partisi olabilir bu. Dileklerinizin gerçekleşeceği kadersel, şanslı bir dönemdesiniz. Şuradaki güzel kalpleri görüyorum. Sorun yaşadığım bir ilişki ya da sıkıntı varsa bu dağılıyor. Etrafa aydınlık. Yalnızsan sana sevgiyle gelen, maddi durumu iyi olan bir erkek görüyorum. Bu ay şans, kader, kısmet, güzel haberler, aydınlanma, güçlenme, şifalanma, yani hep olumlu şeyler görüyorum. Tek burada uyarı yapabileceğim şey, hayatında bir temizlik yapman gerekiyor. Yani gereksiz eşyayı olabilir, gereksiz insanı temizleyip kurtulman gerekiyor. Bu sana bir ağırlık veriyor. Hayatının hangi alanında problem varsa çözülüyor diyebilirim. Nişan veya evlilik çıktı fincanda. Şimdi tabağınıza bakalım. Evet, dilekleriniz hızlıca gerçekleşecek demektir. Hızlı bir akış oldu. Evet, tabak süzülürken kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Evet, gördüğüm kadarıyla bitmiş meseleler var. Canınızı sıkan bir şeyler olmuş, bir söz duymuş olabilirsiniz. Ya da ihanet olabilir bu. Artık yola yepyeni bir mantıkla devam ediyorsunuz. Akış gayet güzel. Sağlık sorununuz varsa iyileşeceksiniz. Kafanızı bir şeylerin, yani kafanızı taktığınız şeyden, odağınızdan kaldırırsanız güzel şeyler yakalayacaksınız. Daha çok sosyalleşeceksiniz bu ay. Ev taşınma ya da aile konusunda da bir gündeminiz var mı? Varsa bir destek göreceksiniz. Çok güzel bir haber geliyor. Evet, fincanda da çıktı, burada da çıktı. Beklediğin bir kişi varsa ondan geriye dönüş olabilirsin güzel haberler konusunda ya da iş konusunda güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Hayatından fazlalıkları çıkartıyorsun. Yani bir dönemi kapatıp yepyeni bir döneme geçiş yapıyorsun. Burada da çiftler çıktı. Bakar mısınız? Evet, burada bir hediye görüyorum. Hediye alacaksın. Uzun zamandır görüşmediğin bir arkadaşınla da karşılaşabilirsin. Hediye almanız çok doğal. Yani doğum gününüz Temmuz ayındaysa <laughs> normal. Evliyseniz de çocuğunuzla ilgili olumlu gelişmeler görüyorum burada. Elinizdekilere sarılmış, kabuğunuzdan çıkamıyor ve kendinizi kısıtlıyor da olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmaktan korkmayın. Yakın gelecekte hayatınızda güzel gelişmeler var. Bir ilişki, nişan, söz olabilir, kutlama, tatil, güzel haberler, sürpriz gelişmeler var. Hazır olun, fincanda da çıktı zaten, tabakta da uyumlu çıktı. Evet, fincanla tabağı ortak yorumlayacak olursam yakın zamanda size yolculuk, seyahat, kara ya da deniz yoluyla demiştim. Hatta yurt dışı bile olabilir bu. Size iyi gelecek. Sezgileriniz açık, dileklerinize, hayallerinize oldukça yakınsınız. Beklediğiniz haber geliyor. Yazışma ya da belgeyle olabilir bu. Planlarınız gerçekleşiyor. Olumlu, güzel bir aydasınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, güzel, neşeli, keyifli, güzel bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere.